Merhabalar, bu videomuzda GM5 Plus telefona Journey UI ROM'unu yükleyeceğiz. Bu ROM'u bize sağladıkları için Turkdevs Forum'a teşekkür ediyorum. Onların anlatımlarından ve paylaşımlarından yola çıkarak bu videoyu çekiyorum. Video altına koymuş olduğum linkten ROM'la alakalı yorumları okuyabilirsiniz. Ona göre bu ROM'u yükleyip yüklememek konusunda bir karar verebilirsiniz. Hemen en başta belirtelim. Bu işlemi yaptığınızda cihazımızdaki bütün veriler silinecektir. Eğer cihazınızda herhangi bir önemli veriniz varsa bu işlemi yapmayın. Yedeklemenizi yaptıktan sonra bu işleme başlayabilirsiniz. Ayrıyeten cihazınıza gelebilecek herhangi bir zararda ben sorumlu değilim. Tabii ki yardımcı olmaya çalışırız ama kesinlikle hiçbir sorumluluk kabul etmiyoruz. İşlemimiz 3 aşamadan oluşuyor. Önce driverları kuracağız. Sonra cihazımıza repartition işlemi yapacağız. Repartition işleminde cihazımızın hafızasında bir değişiklik oluyor. Bu işlemden sonra telefonumuzun 32 GB'lık bölümünde 4 GB sisteme ayrılıyor. 21 GB ise SD kart alanı için ayrılıyor. Yani telefonumuzun hafızası birazcık düşüyor ama yüklemek istediğimiz ROM için yer açmış oluyoruz. Üçüncü olarak da TWRP'den ROM'u flashlıyoruz. Şimdi önce Qualcomm driverlarını ve QPST'yi içeren bu dosyayı aşağıdaki linkten indiriyoruz ve masa üstüne çıkartıyoruz bunları. Ardından yüklemeyi başlatıyoruz. Önce Qualcomm driverlarını yükleyeceğiz. Üstteki seçenekten devam ediyoruz. Lisans sözleşmesini kabul ediyoruz. Finish diyerek Qualcomm driver'ını yüklemeyi tamamladık. Şimdi QPST'yi yükleyeceğiz. Çift tıklayarak açıyoruz. Bende daha önceden yüklü olduğu için böyle bir kısım çıkıyor. Sizde çıkmayabilir. Burada da ileri diyerek kurulumu tamamlıyoruz. Bakın yüklü olduğu yer Program Files x86 Qualcomm QPST'nin içerisi. Programdan bir yeri çalıştırmak istediğimizde oraya gideceğiz. Şimdi burada bize QFIL lazım. QFIL'in kısa yolunu masa üstüne alalım. Çünkü normalde Windows'un arama kısmından da bulabiliriz. Hatta bakın ben kullandığım için burada çıkıyor ama herkes bunu bulamıyor. O yüzden bilgisayara giriyorum. Yerel disk C'ye giriyorum. Program Files x86'ya giriyorum. Buradan Qualcomm'a geliyorum. QPST'ye geliyorum. Ve burada bin klasörü var. Bin klasörünü açtıktan sonra aşağı iniyorum ve qfil.exe'yi buluyorum. Buna sağ tıklayıp gönder, masaüstü kısa yol oluştur diyebilirim. Qfil burada kısa yolu var. Şimdi bir sonraki işlemimiz repartition işlemi. Yine aşağıdaki linkten dosyayı indiriyoruz. Turkdevs Forum'dan. Şu dosyayı indiriyoruz ve masa üstüne çıkartıyoruz. Şimdi bu klasörde direkt işlemimiz yok. Bu klasörü Qfil aracılığıyla kullanacağız. Şimdi Qfil'i açalım.
Bu işlemden sonra cihazımızda repartition yapılıp TWRP yüklenmiş oluyor ve OEM kilidi açılmış oluyor. Şimdi bu kısımda Flat Build'e tıklıyoruz önce. Sonra Programmer Path var burada. Buraya Browse diyoruz ve masa üstündeki az önce çıkardığımız klasörü seçeceğiz. Seçtik ve seçtikten sonra bize bir tane MBN uzantılı dosya gösterecek. Bunu seçiyoruz. Ardından Load XML butonu var. Buna basıyoruz. Ve burada telefonumuzun cinsine göre çift hatlıysa dual SIM'i, tek hatlıysa single SIM'i seçiyoruz. Benim telefonum tek hatlı olduğu için single SIM'i seçiyorum. Aç dedim. Sonrasında hemen bize bir yol daha soruyor. Burada zaten tek dosya var. Patch 0.xml'i seçiyoruz. Burada da hatırlatmakta fayda var. Telefonumuzdaki bütün veriler silinecektir. O yüzden telefonunuzda yedeklemediğiniz şeyler varsa yedekleyiniz. Veri kaybından ben sorumlu değilim. Şimdi telefonumuzu bağlamamız lazım. Telefonumuzu kapalı konuma getiriyoruz öncelikle. Telefonumuz kapandıktan sonra şimdi telefonumuzu bilgisayara bağlayacağız. Önce kablosunu bilgisayara takıyoruz. Ardından diğer ucunu telefona bağlamadan önce ses arttırma tuşuna basılı tutuyoruz ve ondan sonra kablomuzu telefona takıyoruz. Ve şu kısma çok dikkat etmemiz lazım. Bakın burada Qualcomm HS USB Loader kısmı aktifleşti. Bu yazıyı da burada gördükten sonra download butonuna basarak işlemi başlatıyoruz. Bu işlem tamamlandığında cihazımızın OEM kilidi açılacak ve TWRP yüklenmiş olacak. Ve tabii ki repartition işlemi yapılmış olacak. Ve download succeed yazısını gördüğümüzde işlem tamamlandı demektir. Şimdi QFIL'den çıkış yapabiliriz. Exit diyerek çıkış yapıyoruz. Ve cihazımızın açma tuşuna uzunca bir süre basıyoruz. Yaklaşık 10 saniye. Evet, tam 10 saniye sonra telefonum titredi ve cihazım TWRP modunda açılacak. Ve cihazımız TWRP modunda açılmış oldu. 21 GB hafızası gözüküyor. TWRP yüklendikten sonra video altına koymuş olduğum Türkdevs Forum linkinden Journey UI ROM'unu indiriyoruz. Ardından yine video altına koymuş olduğum linkten Magisk'i indirebilirsiniz. Magisk ile rootlanmasını istiyorsanız. Sonrasında bu dosyaları sağ tıklayarak gönder deyip telefonumuzun hafızasına gönderiyoruz.
Evet, şu an bilgisayar tarafında işimiz bitti. Şimdi cihazımıza geçiyoruz. Kaydırarak kilidi açıyoruz. Bir sefer daha kaydırarak menüye geliyoruz. Wipe'a giriyoruz. Advanced Wipe'a giriyoruz. Dalvik, System, Vendor, OEM, Data ve Cache'i seçiyoruz. Diğer seçenekleri seçmeden kaydırıyoruz. Ardından geriye geliyoruz ve Install'a tıklayarak Journey UI ROM'unu seçiyoruz ve kaydırarak yüklemeyi başlatıyoruz. ROM'umuz yüklendi. Geriye geliyoruz ve Magisk ile root yapmak istiyorsak Magisk'i de yüklüyoruz. Yükleme tamamlandı. Reboot system diyerek bu seçeneği de Do not install diyerek telefonumuzu başlatıyoruz. Ve sistemimiz açıldı. Hızlıca ayarlarımızı yapalım. Cihazımız açıldı. Cihazımızın dili Türkçe gibi görünüyor ama Türkçe de değil, İngilizce değil, yarı yarıya. Bazı yerler Türkçe, bazı yerler İngilizce. Tamamı Türkçe değil. Mesela buralardaki uygulamaların isimleri Türkçe ama cihaz İngilizce. Ayarlar kısmı falan. Şimdi Magisk'i yükleyelim. Öncelikle internete bağlanıyoruz. İnternete bağlandıktan sonra Magisk'e giriyoruz. Ve kurulum için OK'ye tıklıyoruz. Bilinmeyen kaynaklara izin vereceğiz. Ayarlara giriyoruz. Ve bu kaynaktan izin vere tıklıyoruz. Bir defa geri geliyoruz ve yükleye basıyoruz. Kabul et diyoruz. Magisk yüklendi. Aç diyoruz. Ek kurulum gerekli diyor. OK'ye basıyoruz ve cihazımız yeniden başlayacak. Buraları hızlı geçiyorum. Şimdi Magisk'e girelim. İlk açılışta açılmayabiliyor Magisk. Bunu arka plandan siliyoruz. Tekrardan açıyoruz. Ve Magisk yüklü. Güncelleme var. Ben güncellemeyeceğim. Bu versiyondan memnunum. Böylece videonun sonuna geldik. Bu ROM'la alakalı görüşlerinizi video altında yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, bu tarz içeriklerden haberdar olmak isterseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.